Yatılacak yerler belirlendikten sonra yarışmacı adayları Alaçatı'ya misafir oluyorlar. Duyma problemi olan ve bu yüzden kulaklık kullanan yarışmacı adayı Büşra, hayalini gerçekleştirmek için Semihlerden destek istiyor.
Bir hayalim var. Kendimden dolayı bir hayalim var. Bir sağlık problemim var açıkçası. Ben kulaklık işitme cihazı kullanıyorum.
Geçmiş olsun, nedir?
İşitme cihazı kullanıyorum.
Öyle mi?
Hı hı. Sağ kulağımda bir işitme cihazı var benim. Ben burada hani hepinizin desteğiyle bir vakıf kurmayı düşünüyorum. İnşallah olursa. Ben elenirsem de benim sizden ricam, benim bu hayalimi, bu isteğimi hani en azından bir ucundan tutmanızı. Ki zaten bıraktığım zaman eminim birileri bunun peşinden koşacaktır.
Yarışmacı adayları Semihlerden sonra kafeyi de ziyaret ediyor.
Girebiliyoruz değil mi? Kafeye adım attık.
Aynen, şu kapıya bir adım atalım ya.
Semih, Bahadır'ın köşesini kendilerinin verdiğini söyleyip geri alacaklarını belirtiyor.
Bu bakkal nokta bir işimiz yok.
Bizim onunla hiçbir işimiz yok abi, adam yaptı, bana ne,
Tamam kardeşim.
Abi şey içecek.
ne yaparsa yapsın.
Heh.
Ha o bakkal.
Kümes beni ilgilendirmiyor ama orası abi.
Tamam. Tamam. O.
Çünkü onu biz verdik oraya onu.
Tamam.
O bizim verdiğimiz şeyi bize kötüye kullandı.
Tamam ben. Tamam kardeşim, ben söyledim. Bu hafta içi ben kendim güzel bir kafamda projem var, orayla ilgili.
Değişti.
Boyayacağım tamam bu hafta içi.
Koysun. O koltuğu da atsın.
Bireysel yarışmacılar Semihlerin Bahadır'ın köşesini almak istemesine nasıl tepki verecek zaman gösterecek. Bu arada Altar, Buket ve Selin'in kafede kahvaltı yapmalarına dikkat çekiyor.
Hemen Tuncay'a şey yaptılar, yöneldiler içeridekiler. Orada kahvaltılar falan kafede.
Aa.
Hı.
Kahvaltı kafede mi yaptılar?
Selin'le Buket mutfağa girmiş kafenin.
Ya çok şeylere.
Şaka gibiler. Benim böyle arkadaşlarım eğlenecek var ya.
Utanç verici.
Hiçbir yarışmacıya burada eyvallahım olmaz, biliyor musun?
Utanç verici, utanç verici.
Dik duruşumu sonuna kadar sergilerim.
Barınağa giden Semih elinde Ütopya gazetesiyle restorana geri dönüyor. Semih, Bahadır'ın çıkardığı gazeteyle aynayı silmeyi önerse de eline almışken okumaktan kendini alamıyor.
Altar. Aynayı silmek için Nilay.
Abi.
Aynayı falan silecek olursan bak.
Hiç görmeyeyim ben. Kendi fotoğraflarım var orada. Kaan nerede?
<laughs> Altar Ütopya Gazetesi'nin bireysel 6 bireysel yarışmacıdan dilediğiniz kişinin imzalı <laughs> fotoğrafı. Tuncay'ı koymuş en öne.
<laughs> Bireysel.
Ya Altar, ya bu çocuk var ya çok... Bak bak, buradan bile beslenmeye çalışıyor ya. Muhabbete bakar mısın? Murat ve Altar'ın ailesinden sürpriz ziyaret.
Ha, biliyorum, hiç okuma bile ha. Biliyorum, gördüm ben onu.
Gördün mü?
Hı.
Semih'in ise ailelerle pek vakit geçirmediğini söyleyebiliriz.
Ne biliyorum okuma.
Bu durum aklımıza acaba grup içindeki problemlerden aileler etkilenmiş buna tepki gösteriyor sorusunu getirmiyor değil açıkça. Ya Altar var ya çok rezil ya.
Semihler gazeteyi okurken Raşit de Semih'in Bahadır'ın gazetesini aldığı anları bireysel yarışmacılara anlatıyor.
Şeyde duruyorum, bilgisayar başında duruyorum. Baktım tin tin Semih gidiyor. Elinde gazete şöyle katlamış.
Aa, almış mı gazeteyi?
Ondan sonra gidiyor. Sesini çıkarmadım. Geldim içeri.
Sen de gördün mü?
Tabii benden kaçar ama o beni görmedi zannediyor. Ondan sonra aradan işte bir saat geçti. Ondan sonra Semih dedim, gazeteyi okuduysan dedim geri getirir misin kardeşim dedim. <laughs> Sizin miydi dedi. Keşke alırken bir sorsaydın.
Ben bilmiyorum ki sizin olup olmadığını, orada duruyordu.
Benim dolabımın üstünde.
Ben o dolabın sizin olduğunu bile bilmiyorum.
Altar restoranda okuyordu. İçeri bir girdim böyle kaldı. Bir şey söylemedim ama ben. Değil mi, okusun yazık.
Tam okusunlar.
Merak ediyor çünkü.
Yarışmacı adayı Büşra hem kendini ifade edebilmek hem de Ütopyalıları daha yakından tanıyabilmek için herkesle vakit geçiriyor. Büşra kafasındaki soru işaretlerini açık açık muhataplarına soruyor.
Ben buraya tek bir kişiyi anlamadım mesela burada. Dilay'ı anlamadım en son olaylardan dolayı. Dilay'ın neden böyle bir şey yaptığını da anlamadım. Ben bir tek ona böyle bir şeyim. Neden böyle yaptığını öğrenmek istiyorum. Çünkü bir onu anlamadım yani.
Ya öbür tarafı bireysel olacağım vesaire dedim. Sonuçta burası az taraftı ama gönlüm her zaman buradaydı. Aylardır burayı tutuyordum. Onun için böyle bir şey oldu.
Tamam, tabii ama yalan, neden yalan söyleme gereği?
Yeni bireyseller gördük.
Sonuçta benim stratejimde oynadım ve kaldım bu kadar. Bu kadının açıklamasını da yapmak mecburiyetinde değilim.
Yarışmacı adayı Büşra, Kaan'ı da Ütopya'da kalmak için yaptığı oyunlar yüzünden eleştiriyor.
Ben tarafsız bir gözle söylüyorum. Senin mesela senin yaptığını da çok fazla tasvip etmemiştim açıkçası.
Tamam. Doğrudur.
Hani mesela gittin orada işte ben Semih'e böyle böyle söyledim dedin. Halbuki söylememiştin öyle bir şey. Dedim niye böyle bir şey söyledi? Geçmiş yayınlara baktım dedim söylemiş mi acaba falan diye bakıyorum. Yok öyle bir şey. Acaba diyorum niye söyledi falan.
Yok öyle bir şey işte.
Niye söyledin öyle bir şey?
Burada kalmak. Sonrası.
Burada kalmak için buna değer mi? İnsan.
Bence o adamlara değer.
Bahadır Bakkalı yeniden açan Buket ve Selin kafeye de iyiden iyiye yerleşmeye başlıyorlar. İkili kafede akşam yemeği hazırlarken Semihlerse misafirler için son hazırlıklarını yapıyor.
Bunları götürelim mi?
Götürelim götürelim, ben alayım onları.
Dur dur birazını al, hepsini alma, hepsini alma, hepsini alma.
Hafif ya bunlar.
Yarışmacı adayı Çağlar Murat'a mangalı yakmada yardım ederken misafirler kapıda gözüküyor. Büşra, Semihlerin misafirlerinin yanına gidip gitmemekte tereddüt yaşıyor.
Misafirleri geldi ya. Hoş geldiniz demeli miyim acaba? Yanlış mı anlarlar acaba?
Yo, gidip deyim bence.
Semihlerin misafirlerinden biri açık olan bakkala bakarak yarışmadan elenen Bahadır'a gönderme yaparken yan tarafta teleskobuyla yıldızlara bakan Tuncay'a da takılıyor.
Bir şey diyeceğim ya Semih. Semih. Kardeş şu bakkalın sahibi nerede? Alışveriş yapacağım da.
İflas abi.
Şu bakkalın sahibi nerede?
Bilmiyorum abi, kaçtı galiba.
Bir şeyler alacağım da. Tuncay şu bakkalın sahibi nerede? Alışveriş yapacağım da arkadaş. Bir arkadaş duruyordu o bakkalda. Nereye gitti o?
O da onu arıyor şimdi.
Sen de onu mu arıyorsun teleskopla?
Bir süredir Ütopyalıları korkutmayan Tuncay yine muziplik peşinde.
Ben de bir saattir bekliyor orada. Ya fark ettim.
Neyse bu olmadı.
Oldu oldu, güzel oldu.
Hayır yine korktu ki.
Gölgede görüyor.
Gölgem gözüküyor değil mi?
Yine korktun ama.
Tabii tabii korktum.
Ya ben şey yapacaktım, bu çıkacaktı ya şimdi. Böyle yanında <laughs> sessizce arkasından gidip böyle yürümeyi düşündüm de ortam çok uygun değil.
Bu keyifli anların ardından Buket ve Selin yatmaya hazırlanıyor. Selin son günlerde Harun'un davranışlarında değişiklik olduğunu söylüyor.
Defter vermiştim ona. Benden defter istemişti. Gelmiş yatağın üstüne atmış.
Niye bırakmış acaba?
Selin, Harun'un elemede isimlerini yazmak için mesafeli durmaya çalıştığını düşünüyor.
Çünkü artık oynuyor oynana göre. Ben sizi yazamam. Kardeşimsiniz falan. Bir dahaki oylamada sen gör.
Ondan mı sence böyle oluyor şu anda? Hı?
Onun yolunu yapıyor. Ve bunu neyin altına saklanarak yapacak? Siz de benimle konuşmadınız.
Gerçekten böyle mi ya?
Yapacak.
Yarışmacı adayı Büşra ve Semihler arasındaki tartışma devam ediyor. Büşra, Dilay'ı da eleştirince Semih savunmaya geçiyor.
Şimdi şu var diyorsun, Dilay falan ne yaptı bilmiyorum. Tasvip etmeyeceğim şeyler de olabilir. Onlarla konuştu, ben bilmiyorum.
Nasıl konuşmadınız anlamadım ki. Bir haftadır burada bu kız. Neden konuşmadınız?
Konuşmuyorum çünkü ilgilenmiyorum, anladın mı?
Evet, beni de ilgilendirmiyor.
Belki yanlış yaptı, belki doğru yaptı. Bunu bilmiyorum. Ama benim karakterimin şu kısmı daha ağır basıyor. Ben o kız bizi seviyorsa belki yanlışları var. Ben o kızı burada harcanmasına müsaade etmem.
Konu kafe grubu arasında yaşanan notlaşma krizine geliyor. Semih, Büşra'dan olayın detaylarını öğrenmeye çalışıyor.
Serkan ne anlatıyorduk Altan?
Serkan'ın son yaptığını tasvip etmediğimi söyledim. Yanlış yaptığını söyledim. Kafenin dağılmasındaki en büyük etken olduğunu söylüyorum.
Sonuçta barışlar biliyor musun?
Ama yani oradaki en suçsuz insan Tuncay'dır. Hiçbir şeyden haberi olmayan insan Tuncay'dır.
Ben sana söyleyeyim, en suçlu insan Tuncay.
Hiç de değil.
Sana bir şey diyeceğim. Bunlar bir gece böyle yürüdüler Tuncay'la şu parkın arkasına gittiler, konuştular. Orada bayağı bir...
Şurada oturdular aynen.
Ne konuştular orada onu?
Geldik yolun sonuna. Yarı yolda bıraktığım için kusura bakma. Hakkını helal et.
Senin vazgeçmen demek bende nasıl bir etki uyandıracak biliyor musun? Bir adamsın. Daha da güçlü olmanı isterim.
İşte Serkan dedi ki buraya kadarmış dedi. Tuncay da pes etme dedi.
Çok iyi değil mi abi?
Ya ama bak böyle şeyler yapmayın ya. Ama Murat abi.
Ağrının ucunda dediler mi?
Gerçekten ayıp ediyorsun ama.
Çok iyi değil mi?
Bunu kullanmazsanız gerçekten çok sevinirim.
Tamam.
Çünkü benden duydunuz böyle bir şeyi.
Tuncay.
Burada şu anda hani sanki Serkan Tuncay'ı şey yapmış gibi oldum. Fişlemiş gibi falan oldum yani.
Büşra ve Semihler arasında ortak nokta bulunamıyor. Genç yarışmacı adayı kafe grubunu dağıtan notlaşma krizinde Tuncay'ın yanında yer alınca Semih'le yine ters düşüyor.
Kalacaksam ben duruşumla kalayım. Kalacaksam söylediğim şeylerle, savunduğum şeylerle kalayım. Kalmayacaksam da zaten giderim yani.
Ütopyalılar teker teker yatmaya hazırlanıyorlar. Kapının girişinde yatmak istemeyen yarışmacı adayı Büşra yatağını köşeye aldırmak istiyor ama küçük bir sorun var.
Eğer aldırabilirsem yatağımı şuraya falan aldırmayı düşünüyorum.
Nereye?
Şuraya en dibe.
Vallahi bilemiyorum. Kocanın yeri biraz zor.
Bir gün daha noktalanıyor Ütopya'da. Yeni yarışmacı adaylarından hangisi kalıcı olacak? Semihler yarışmacı adaylarından hangisini destekleyecek? Cevapları hep birlikte öğreneceğiz. Buketle Altar arasında buzlar eriyor mu?
Bakkal hanım, bizim çocuğa geçen şey almıştık da bedava çıkmış, onu alabilir miyiz? O cidden bedava var. Bak ablan sana verecek, koş çocuğum.
Gerçekten şu anda güleceğim yoktu yani. Kalk gider.
Aldığın bakkala git diyemezsin, bir bakkal var burada bak.
Birazdan.
What's the matter with the clothes I'm wearing? Can't you tell that your tie's too wide? Where have you been hiding out lately, honey?
Yarışmacı adayları Büşra ve Çağlar Ütopya'da ilk sabahlarına uyanıyorlar.
Günaydın. Nasıl uyudun mu?
Büşra elenen yarışmacı Kurretülay'ın yatağını almak istiyor fakat bu isteğini Semih'lere karşı dile getirmekte tereddüt ediyor.
Ben de aslında şurayı istiyorum ama orası Kuretülen'in yatağı şimdi.
Ne olacak canım?
Yatağıymış, yeriymiş yani.
Yatak oradan oraya geçirir aslında.
Öyle ama şimdi ayıp olur sonuçta orası.
Niye ayıp olacak ya? Burası Türkan ablanın yatağıydı. Türkan abla ayıp mı oldu şu an? Dilay'ınki de Meral'in yatağıydı. Meral ayıp mı oldu?
Everybody's talking about the new sound, funny, but it's still rock and roll to me.
Hadi. Hadi. Yürü.